Selamlar herkese, yepyeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar çok kısa bir açıklama yapacağım. Ondan sonra sizi video ile baş başa bırakacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben evliyim, 3 çocuk babasıyım. Hem ailem hem iş hayatım hem sosyal hayatım derken oyuna fazla vakit ayıramıyorum ve ben bu işi keyfi yapıyorum. Hani hiçbir beklenti olmadan. Hani yoruma sürekli bir şeyler yazıyorsun. Hani çar diz imkanın el veriyor, eyvallah. Onlarda sıkıntı yok. Hemfikiriz o konuda. Ama benim oynayacak vaktim yok. Hani olmayınca da böyle ara ara kendime ticarete veriyorum ki emin olun pandemiden sonra haftada bir belki video atacağım. Çünkü o derece yoğun tempodayım ben. Hani şirkete gidiyorum, işe gidiyorum, bir telefon geliyor, yurt dışına kadar çıkabiliyorum. Hiç belli olmuyor. Hani bunu da kısaca bir açıklayayım dedim. Fazla kafanızı şişirmeden sizi videoyla baş başa bırakayım. Videoyu beğenip bir kanala da abone olursanız çok memnun olurum. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Şu kadarlık satışım olmuş. Altın okeyler gitmiş. Bir tane Ninja çeliği alacağım şimdi kendime. Birazdan kaydı açıyorum. Teon amcamızın yanına geldim. Bu muydu? Yok, bu değil. Niye dönüştüremiyorum? Şunları yani toplamda yani 30-30 çektim şeyleri. Yani şunları bir won'dan satmaya çalışacağım. Eğer giderse daha çok alıp satmaya başlayacağım. Çünkü şunları hepsini tesadüfen gördüm. Bir won'a çektim ama pençe yok pek piyasada. Şunları bir won'dan satmaya çalışacağım. Aslında büyülü bakırım falan olsaydı şey yapacaktım. Büyülü bakırım falan olsaydı artı 5'e basıp kendime yansıtırdım ama büyülü bakırım yok. Çok uğraştırır öbür türlü. Selamlar, şimdi toplu balık alıyorum. 439 tane yabi, 451 tane de altın stok alıyorum. 45 won'a hayırlı olsun. Şimdi bir tane yan çar açtım. Hüma'nın yan çarını. Şöyle yabileri böldüm. Burayı full yanklı kurdum. Burayı da onlu onlu kurdum. Bunları da böyle attım. Bunlar kaldı. Bunları hepsi satılınca koyacağım. Çünkü maksimum değer şu an. Şöyle kuralım. Herhalde birkaç güne satılır bunlar. Şöyle çok ucuz bir bambu derisi ayakkabısı buldum. 8 won'a. Ben bunu 14'ten satarım. Şu arkadaşın hançerini de alma kararı verdim. Bu yani bir ellem yedirir bana ya. Öyle görünüyor. Şunu elleme alayım. Aman ellem yedirir bana ya. Bakayım parlıyor mu?
Yani mor parlıyor. Olsun. Ama şundan çok güzel bir kar edeceğim. O bir gerçek. Bu yeni aldığım ayakkabıyla Emre ile istişare ettim. 6-7'ye yatırma kararı aldık. Buna bir STR gelse 50 won eder bence, değil mi Emo?
Evet eder abi.
Valla yatırdım. Bakalım dursun, bir haftaya eklenir herhalde. Şimdi pazarı bayağı gezdim. Şunları topladım biraz. Şöyle. Merak etme, artık kumar oynamıyorum. Sandık falan açmadım. Ben şunları bir pazara atayım. Geliyorum. Pazarı doldurmamla satılması bir oldu. Bunları 50M'den aldım. 55'ten gitti hemen. Bir de fil dişi takım vardı. 20M'den orada geldi. Güzel güzel. Valla pazarı biraz gezdim. Fazla item bulamadım. Hatta hiç bulamadım. 14 wonluk satış olmuş. Pazarda bir sürü itemimiz var daha. Şunu bir üstüme çekeyim. Ben bir şey olursa açarım yine kaydı. Şöyle bir küpe buldum. 10 yarı 6 artı 9 altın küpe. Bu 2 won'dan satabileceğime inanıyorum. Düşük leveller alır bunu. 4 won'a şöyle toplu itemler alıyorum. Hayırlı olsun. Üstünde yer var mı acaba? Varmış, tamam. Yani birinci köy farm itemleri. Şuradan bir won'dan fazla bir şeyimiz olur, karımız olur diye düşünüyorum. Bir de demin şunu çektim kayıt dışında 1 won'a. Bu da 1.30'dan gidiyor. Bir de şunları aldım. 14'lüsü 1 won'la 13-13 bölüp kendim satacağım. Şimdi pazarın durumu şu şekilde. Gidiyor yavaş yavaş itemlerimiz satılıyor. 17 won'luk satışımız olmuş. Ben bir 17 saattir falan girmiyorum oyuna. İşlerim vardı şirkette. Onları hallettim. Şimdi ben bunları bir pazarı doldurayım. Birazdan ben bir şey olursa zaten kaydı açarım ben. Allah şöyle P6 pazar buldum. Ne varsa çekiyorum. 1000 HP mi? Yok. Bakayım. 10 hayvan, 10 ölümsüz. Bu da bir 25-30 M bırakır. Bu pahalı. Şunu da çekeceğim. Bu 2 won 25 M'e gider. Ben şuna bir PM atayım. Şu ikisini 7 won'a verirse alacağım. Balıkların durumu da şöyle. 2, 4, 5, 8, 10, 11, 14, 15, 16, 90, yok 80 tane gitmiş daha yabi. Ama altın sulaklar bitmek üzere. Olsun, bunlar taş atıp kolumuz yorulmadı. Bunlar pazarımda dursun şimdilik. İlla ki gider. Bittiği zaman zaten gösteririm ben size. Bir bana topladığım hepleri 1.15'ten atıyorum. Bu akşam Aura geliyor. Aura'mızı bedavaya getirtelim.
Şimdi çarıma girdim. Bakalım. Tam 79.10'da 89.10'luk satış olmuş. Şunu bir çekelim üstümüze. Burada bir zırh gördüm. Bunu alayım. Kaçmasın. İyi. Bu gece gelecek Aura'nın parasını bedavaya getirdik. Bir won'a stokladık. 1.17'den falan sattık hep. Kendi auramızı bedavaya getirdik. Güzel. Şöyle bir tane artı 9 ruh kemeri alıyorum. 22 won'a. Satışımız 25 falan olacak. Hayırlı olsun. 160'a aldım. Kalkanı 2 won artı bir tane gümüş okey'e veriyorum. Hayırlı olsun. Bir tane e-posta gelmiş. Kai Praetor'dan gelmiş. Geçer bence. Suikast kılavuzu. Teşekkür ettim kendisine. <laughs> Kullandığım bir şey zaten. Sağ olsun. Böyle bir tane simya alıyorum. Max HP, HP yenileme, HP absorbe. Hayırlı olsun. Selamlar, günaydın. Şimdi çarımıza girdik. Şöyle pazar kontrolü yapalım. Bir saniye. Hiçbir şey satılmamış. Aynen, hiçbir şey satılmamış. Gece sadece 12 won'a alıp da 13 won'a yeşim gitmiş. Sağlık olsun. Gecemiz kötü gitmiş anlaşılan. Başka bir şey yok. Şunu alayım pazardan. Bakayım, başka bir şey yok aynen. Diğer itemler olduğu gibi duruyor şimdilik. Şöyle bir tane 1K app alıyorum. Dün biliyorsunuz app'lerimizin çoğunu sattık. Yani yine karlı bir şekilde alıyoruz kendimizi. 1000 app 22 nokta tamamdır. Balık çarıma girdim. Şu kadarlık bir satışım olmuş. Ben birazdan geliyorum. Bir şey yapıp geleceğim hemen. Şimdi çarıma girdim. Şu kadarlık bir satışımız olmuş. 31 won. Onu çekelim üstümüze. Bir tane kask buldum. Emre ile analiz yapıyorduk pazarı. Onu çekmem lazım acilen. Emo nonoşluk yapıp çektiysen oyarım seni. Sen güldüğüne göre çekmişsin o kaskı. Bakayım. Getir lan o kaskı. <laughs> Şöyle bir tane Triton buldum. Onu da çekeyim. Daha doğrusu Emre buldu. Biz de 4.45'ten koyalım pazara. De bu kaskı buldum, iyi oldu ya. Sen de yine iyisin ama beleşten beşe mi dızladın hemen? Dız. Selamlar tekrardan. Şimdi pazarı biraz kokladım. Pek bir şey bulamadım çünkü iftar saatine yaklaşıyor. İftardan sonra artık biraz şey yaparım, pazarı gezerim ben. Şu anki durumumuz şu şekilde. Kısaca özet geçeyim şu şekilde. Yani bir Bakayım ufak tefek hesap yaptığın zaman 50 won çıkar ya da çıkmaz. Bir tane daha ayakkabı almıştık 8 won'a, demin izlediniz. O da 6-7 de onu kullanacağım, satmayacağım. 440 won'umuz da var nakit. Aslında ben Sura'ya masraf etmeseydim işte app kuponuydu, ay ışıklarıydı. Başka ne aldım? İşte yavrucuk açtım. Onları zaten hep stoklamıştım. Yavrucuk açtım vesaire. Aynen envanterini genişlettim. App kuponu aldım. Başka ne yaptım ben o çarda ya? Ay ışığı açtım. İşte bir şeyler yaptım. Onlara da para mara gitti. Olsun, ben o çarı ufak ufak dizeceğim. O benim zevk çarım olacak. Öyle acelem yok oynamak için. Zaten pek vaktim de olmuyor. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki ticaret ve farm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.